Evet, bu hafta değerli arkadaşlarım Atatürk Donemi İç Politikayla devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki iç politika e, Atatürk döneminden sonra, Lozan'dan sonra işleyeceğimiz önemli konulardan biri. Bir soru gelmesini bekliyoruz. Bakalım o bir soruyu da nereden yakalayacağız? Biliyorsunuz ki Atatürk Donemi İç Politika'da ikinci T B M M kurulmuş, Atatürk inkılap yapacak kadroları Cumhuriyet Halk Partisi içine koymuş. O zaman demek ki ilk başlayacağımız olay ikinci T B M M'nin açılmasıyla Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin şubelerini ne olarak değiştirilmesi var? Cumhuriyet Halk Partisi olarak değiştirilmesi var. Halk Fırkası adıyla kuruldu. Daha sonra kendisi Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikleri nelerdir? Günümüzde de yaşamaya devam eden bu parti Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk partisidir. Burası bir gerçek. bin dokuz yüz yirmi üçten elliye kadar kesintisiz yirmi yedi sene başkanlık yapmıştır. bin dokuz yüz yirmi üçten elliye kadar yaptığı başkanlık süresince iki genel başkanı vardır. Bunların ilk bilineni birisi tabii ki Mustafa Kemal Ebedi Şef lakaplı, diğeri İsmet İnönü Milli Şef lakaplıdır. Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz elli yılında iktidarını, yirmi yedi senelik iktidarını on seneliğine kime kaybedecektir? Değerli arkadaşlarım, Adnan Menderes'in kurmuş olduğu Demokrat Parti'ye kaybedecektir. Ancak ondan sonra da hiçbir zaman da tek başına iktidara gelemeyecektir. Gelecektir iktidara ancak koalisyon hükümetleriyle. Onu da bilelim. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin biliyorsunuz altı tane oku var değerli arkadaşlarım. Her biri neyi simgeliyor? Bir ilkeyi simgelerken Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomide benimsediği model devletçilikken efendim çift dereceli mi tek dereceli mi seçim sistemini savunuyor? Başak hangisini savunuyordur? Çift dereceli savunuyor. Doğru. Çift dereceli seçim sistemi. Bu arada bunu bilmeyen arkadaşlarımız için ben anlatayım. Tek dereceli ne demek? Çift dereceli ne demek? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz yirmi üçten değerli arkadaşlar kırk altı yılına kadar çift dereceli seçim sistemini kullanırken bin dokuz yüz kırk altıdan günümüz iki bin on dörde kadar ise neyi kullanıyor günümüzde? Tek dereceli. Hocam çift dereceli tek dereceli ne fark var? Kardeşim çift dereceli şu. Burada bir halk var. Bu halk direkt olarak milletvekilini seçmiyor da milletvekilini seçecek kurulu seçiyor. Bu kurul neyi seçiyor? Milletvekilini seçiyor. Şimdi bunun bir şeyi var. Bakalım. bir, iki. Bakın çift gittik. O yüzden dolayı buna çift dereceli denilmiş. Ancak bin dokuz yüz kırk altıdan sonra halk ne yapabiliyor değerli arkadaşlarım? Direkt olarak milletvekilini kendisi seçiyor. Gördüğünüz gibi bir kere gittik. Bu da tek. Çift dereceli ve tek dereceli bu. Hocam peki neden Mustafa Kemal tek dereceli savunuyor da çift dereceli savunuyor? Halbuki tek derece daha demokratik. Doğru. Doğru da şu var. Atatürk zamanında biliyorsun inkılaplar yukarıdan aşağı doğru yapılıyor. Eğer aşağıdan yukarıya doğru bir talep yok çünkü. E bu sefer de yapılan her inkılaba karşı çıkacaklar. Yani tek dereceli olsa belki de o milletvekillerini Atatürk belirleyemeyecek. E belirleyemeyecek de inkılap yapacak kadroları C H P'nin içine alamayacaktı. O yüzden bin dokuz yüz yirmi üç ile kırk altı arası çift dereceli seçim sisteminin uygulanması esas prensibi getirildi. Tabii bizim şunu da bilmemiz lazım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle halifeliği kaldırması, daha doğrusu işte Atatürk zamanında, işte Tevhid-i Tedrisat Kanunu gibi, işte eğitimden laiklik ilkesinin yerleştirmeye, işte devletin içine laiklik ilkesini yerleştirmeye, bunun bazı, bunun da işte dinle alakalı kurumları veya dini her şekilde e, soyutlamaya yönelik anlayışı bazılarını rahatsız edecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunan ve başkanlığını Kazım Karabekir'in yapacağı, içinde Rauf Orbay, Adnan Adıvar, Refet Bele gibi ünlü adamların olduğu, ünlü devlet adamlarının olduğu bir parti kurulacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Şimdi arkadaşlar bir şeyin muhalefet olması için mesela ekonomide devletçiliği savunmuyor mu C H P? Ya bu muhalefet olursa mantıken farklı bir şey savunacak. Mesela C H P çift dereceliği savunuyorsa bu mantıken tek dereceliği savunuyor. O yüzden muhalefet olur ismi. Yoksa e, muhalefete ne gerek var? İsmi muhalefet olmaz ki, aynı düşünse o zaman aynı yerde kalır. Demek ki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ekonomide neyi savunmuştur? Liberalizmi savunurken tek dereceli mi çift dereceli mi seçim sistemini savunmuştur? Tek dereceli seçim sistemini savunmuştur. Ancak kendisi Şeyh Said isyanına destek verdiği gerekçesiyle de kapanmıştır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulan parti bin dokuz yüz yirmi beş senesinde kapanacaktır değerli arkadaşlar. O zaman biz şunu bilelim. İlk kurulan, Cumhuriyet'ten sonra ilk kurulan parti Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'ten sonra kurulan ilk muhalefet partisi önderliğini Kazım Karabekir'in yapmış olduğu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Bu dönemde Şeyh Said isyanı ve Nasturi isyanlarıyla devam edelim. Şeyh Said, Elazığ'ın Piran köyünde İngiltere'nin desteğiyle ayaklanacak. Şimdi niye ayaklanacak hocam? Halbuki bu arada şunu da söyleyeyim. Şeyh Said isyanı çıkmadan önce de Hakkari civarında Hristiyanların İngilizlerin desteğiyle çıkartmış olduğu Nasturi ayaklanmasını unutmayalım. Peki hocam amaç niye çıkarttı? Şimdi arkadaşlar amaç şu. Bir, kaldırılmış olan hilafeti geri getirmek. Birincisi bu. İki, Cumhuriyet rejimini ortadan kaldırmak. O zaman biz Şeyh Said isyanı için şunu söyleyemez miyiz? Cumhuriyet rejimini değiştirmeye yönelik çıkan ilk isyan neymiş? Şeyh Said. Peki amacı ne? Değerli arkadaşlar, şu bölgede bir devlet kuracak. Devletin ismi Kürdistan. Peki bu devlet kurulursa ne olur? Türkiye Cumhuriyeti Devleti, devletin şu bölgede bulunan Musul üzerindeki etkinliği azalır. Zaten İngiltere'nin amacı da bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin Musul'a ulaşmasını engellemek amacıyla araya hangi devlet? Bir Kürdistan devleti kurarak tampon bir bölge oluşturmak istemiştir. Mesele bundan ibarettir. Elazığ'ın Piran köyünde başladı, Diyarbakır civarında yayıldı. Altı tane ele geçirdi. Altı ili ele geçirdi Şeyh Said. Bunun üzerine devletin başında bulunan Ali Fethi Okyar hükümeti istifa etmek zorunda kaldı. Yerine İsmet İnönü hükümeti kuruldu. Peki İsmet İnönü ne yaptı? O bölgeye bir ordu sevk etti ve ordu bu isyanı bastırdı.
Şeyh Said isyanının sonucunda İstiklal Mahkemeleri bir daha kuruldu. Ankara ve Diyarbakır merkez olmak üzere Şeyh Said ve adamları hıyanet vataniye suçlamasından yargılanarak idam edildi. Tabi burada şunu da bilmemiz lazım. Bu olay bize etkisi olmuştur. Bir, bölgede asayiş ve güvenliğin sağlanması amacıyla Takrir-i Sükûn Kanunu, yani sükuneti sağlama kanunu çıkarılmıştır. İki, değerli arkadaşlar, düşünün ki bizim bir ordumuz var ama bu ordunun tek bir kurşunu var. Ya gidecek Musul alacak ya da kendi içinde çıkmış olan Şeyh Said'i bastıracak. Mecbursun, kendi içinde çıktı. O zaman Türkiye Cumhuriyeti ne yapmıştır? Mecburiyetten Şeyh Said isyanı bastırdığından dolayı o ordunun dediğim ya tek bir kurşunu var. Yani gücü yok anlamında söylüyorum. Bir tane gücü var. Ya buraya kullanacaktı ya da Şeyh Said. E içindeki bir meseleyi herhalde daha öncelik verirsin. O yüzden Şeyh Said isyanı bastırdı. Türkiye'nin Musul üzerindeki egemenliği, daha doğrusu Musul üzerindeki etkisi sona erdi. O zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin Musul'u kaybetmesinde veya Musul üzerine bir harekat yapamasındaki temel sebep Şeyh Said isyanının çıkmasıdır. Doğuda başlayan bu isyana karşı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın özellikle isyancıları yardım ve yataklık yaparak, ne demek bu? İşte şubelerde e, saklayarak, efendim ya da şubelerden jandarmaya teslim etmeyerek yaptığı davranışlar sonucunda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılacaktır değerli arkadaşlarım. Bunları da bilelim. O zaman bizim Şeyh Said'le ilgili bileceklerimiz bunlar. Bir partinin kapanmasına yol açtı, bir de Musul elimizden çıktı. Artı neyi de bilmemiz lazım? Cumhuriyet rejimine karşı çıkarılmış ilk ayaklanma Şeyh Said'dir. Lütfen şu otuz bir Mart olayını da karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın otuz bir Mart olayı, evet o da rejimi değiştirmeye yönelik. Ama Osmanlı'da. Bakın sakın otuz bir Mart bizim olayı alma yani. Size sorularda nasıl soru gelebilir? Türkiye Cumhuriyeti der, rejimi değiştirmeye yönelik der. Bir de otuz bir Mart isyanı. Onu alamazsın ki Osmanlı'da çünkü. Bunu unutmayalım, karıştırmayalım. Peki İzmir olayı nedir? Hepimizin bildiği bir olay. Yıl bin dokuz yüz yirmi altı. Mustafa Kemal çeşitli açılışlar yapmak ve İzmir'i ziyaret etmek için bin dokuz yüz yirmi altı senesi İzmir'e gelecektir. İzmir'e geleceği haberini alan Laz Ziya gibi, Hurşit Bey gibi bilmem birkaç eski İttihat ve Terakkici Gaffarzade Oteli'ne yerleşeceklerdir. Amaç şu, otelden, otel konağa bakıyor çünkü. Mustafa Kemal biliyorsunuz üstü açık arabayla halkı selamlıyor. Biliyorsunuz dünyada e, koruma kullanmayan nadir insanlardan biridir Mustafa Kemal. Hiç koruma kullanmamıştır. Tabii yaveri falan var, onlar ayrı ama koruma olarak çok fazla kullanan bir lider değil. Genelde hatta Çankaya'dan geceleri yürürdü Ankara'nın aşağılarına doğru. Balıkçılarla muhabbet ederdi, esnafla otururdu falan. Yani çok farklı bir liderdir. O yüzden Mustafa Kemal <clears throat> korumada kullanmıyor. Bunu da biliyorlar.
Ve üstü açık bir arabada gelecek. Yani İzmir'e girecek, Konak Meydanı'ndan halkı selamlayarak geçecek. İşte bunu bilen eski İttihat ve Terakkiciler ne yaptı? Gittiler Gaffarzade Oteli diye eski bir otel var orada. Şu an kullanılmıyor. Gaffarzade Oteli'ne yerleştiler. Ancak onları getiren bir adam Giritli Şevki, onları kayıkla Karşıyaka'dan bu tarafa getirmişti. Bunlardan şüpheleniyor. Şüphelenince de durumu kime arz ediyor? İzmir'deki Konak Polis Karakolu hala günümüzde var. Peki ondan sonra valiye haber geliyor. Valinin emriyle işte Gaffarzade Oteli'ndeki kaldıkları oda basılıyor. Bir bakılıyor ki her taraf silah cephane dolu. E götürüyorlar merkeze. E ne yapıyorlar? Öttürüyorlar. E bu öttürmeleri sonucunda bir aralarından bir tanesi diyor ki bizi diyor buraya diyor Kazım gönderdi diyor. Kazım Karabekir derler. Bunun üzerine pat Kazım Karabekir hakkında yakalama kararı çıkıyor. Bakın olaylar nasıl büyüyor. Bunun üzerine Kazım Karabekir'in böyle bir şey yapmayacağından emin olan Hükümet Başkanı İsmet İnönü diyor ki Kazım hayatta öyle bir şey yapmaz. Sakın diyor Kazım Karabekir'i almayın diye İstiklal Mahkeme'nin e, heyeti etkilemeye çalışıyor. Pat uzun üzerine İsmet İnönü hakkında yakalama kararı çıkarıyor. Yani İstiklal Mahkemesi'yle şakaya gelinmez değerli arkadaşlar. Bakın Kazım Karabekir'i korumak isteyen <clears throat> İsmet İnönü'de ne oldu? Anında yakalama kararı çıkarıldı. Bakın bunun üzerine Mustafa Kemal dedi ki, biliyorsunuz İzmir'e geldi, ona olayı anlattılar. Dedi ki o da benim naçiz vücudum, naçiz bir çare işe yaramıyor. Vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ancak dedi, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar yaşayacaktır demişti. Peki hocam e, sonuçta ne oldu? Kazım Karabekir arkadaşlar yargılandı ama ne olmuştu kendisi? Beraat etmişti. Çünkü orada bir adamın lafı var, Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet etmiş. Efendim e, Kurtuluş Savaşı'nda büyük yararlılık gösteren bir komutanımızı yargılamak var. Tabii ki Atatürk de inanmadı. Bunun üzerine Kazım Karabekir <clears throat> serbest kalmıştır. Bunu da bilelim. İzmir olayı dediğimiz olay budur kıymetli dostlar. Bu arada şunu da söyleyelim. Son kez Ankara ve İzmir olmak üzere İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Ne demek? İstiklal Mahkemeleri son kez İzmir olayında görev yapmıştır. Benim bundan sonra anlatacaklarım çok kısa kısa olaylar. Mesela Bozkurt Lotus olayı. Bozkurt Lotus olayı önemlidir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kanun çıkışını hızlandıracaktır. Anlatırım. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz. Kabotaj diye bir şey var. Kabotajın ne olduğunu bilirsek yaparız. Kabotaj bir ülkede, denize kıyısı olan ülkede yük ve yolcu taşıma hakkına kabotaj denir. Bakın yük ve yolcu taşıma. Şimdi dikkat. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde yük ve yolcu taşıma hakkı hangi devlete kapitülasyon verdiysen onunla başlar. Ne demek bu? Yani Osmanlı Devleti hangi devletlere kapitülasyon verdi? İlk Venedik'e, Fransa'ya, sonra Rusya'ya, değil mi? İngiltere'ye, hepsine verdi. O zaman mantıken kabotaj hakkı Türk milletinde değil de başka milletlerde. Ne demek bu? Adam deniz, yani bizim denizde yük ve yolcu taşıyor ya, babasının malı gibi görüyor denizi. İşte zaten olay da böyle oldu. Çanakkale açıklarında Midilli akıllanırdı.
Bizim Bozkurt adlı bir bandıra, zaten ufak bir gemimiz, fazla değil. Bir gemimiz Lotus adlı büyük bir bandıra gemisi tarafından batırılıyor. E hocam çarpışma diyoruz. Doğru, çarpışma da. E sonuçta adam senin rotana girmiş değerli arkadaşlar. E sana çıkmıyor, e sen de ona çıkıyorsun istersen. O kendinin babasının malı gibi gördüğü için denize çıkmadı. En sonunda bir ikisi çarpıştı. Biz de Fransız kaptanı yargılamak istedik Türk mahkemelerinde. Hemen olay Fransa zaten zıpladı. Konu uluslararası boyuta taşındı. Konu nereye taşındı? Milletler Cemiyeti'ne bağlı Lahey Adalet Divanı. E hocam ne oldu sonra? Bizi bir adam temsil etti, avukat. Mahmut Esat Bey. Ve Mahmut Esat Bey'in yaptığı müthiş savunma karşısında en sonunda davayı biz kazandık. Şimdi davayı kazandık, güzel. Hatta Atatürk bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı kanunu çıkınca Mahmut Esat Bey'e bu hani gemimizin ismi olan Bozkurt soy, soy ismini verecekti. Normalde onu söylediğimiz adam kim şu an? Mahmut Esat Bozkurt. Peki ne oldu? Türkiye Fransız kaptanı yargıladı değerli arkadaşlar ve hapse mahkum etti. Onu bilelim. Peki bu olay sonunda Mustafa Kemal dedi. Demek öyle dedi ha, bizim, bizim denizimizde biz ikinci sınıf vatandaş görüyoruz, öyle mi dedi? Bir kanun çıkarttı, kabotaj kanunu. O zaman kabotaj kanunu çıkarılmasını hızlandıran gelişme neymiş? Bozkurt Lotus olayı. Bu gelişmeyle beraber kabotaj kanunu çıktı. Bugün bayramı var biliyorsunuz, kabotaj bayramı. Evet, biz tembel kutlamıyoruz. Çünkü bizim gemiciklerimiz yok, gemimiz yok. O yüzden olayı kutlamıyoruz. Ama yani bu kutlanması gereken bir olaydır. Kabotaj bayramı. Niyesini söyleyeceğim ben size. E arkadaşlar düşünsenize, yani eskiden yük ve yolcu taşıma hakkı Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türk vatandaşına ait değil. E kabotaj kanunuyla beraber Türk vatandaşına geçti. Bu önemli bir şeydir. Peki bu dönemde Adana Mersin Demiryolları gene Fransızlar. Ha o zaman biz de bileceğiz. Ben size burada hangi sorundan bahsediyorsam hangi devlette yaşandığını bileceğiz. Bizim için önemli olan bu. O zaman Bozkurt Lotus olayı kimle yaşandı? Fransa'yla yaşandı. Adana Mersin Demiryolları'nı millileştirme sorusu, sorunu o da yine kimle yaşandı? Fransa. Değerli kapitülasyonlar o kadar Fransa'ya verilmiş ki adamlar içimizdeki demiryollarına kadar almış. İşte bu demiryollarından biri de Adana ile Mersin'i birbirine bağlayan demiryolu. E biliyorsunuz Sakarya Antlaşması bunlar gitti ama sonuçta oradaki şirketi devam ediyor. Bunun üzerine Türkiye Cumhuriyeti, Devlet Demiryolları e, dedi ki biz burayı alacağız. Bunun üzerine bunlar satmayız dediler. Satarsın, alırsın, almazsın derken en sonunda Türkiye Cumhuriyeti zorla da olsa Adana Mersin Demiryolları'nı kamulaştırmıştır, millileştirmiştir. O zaman bu da kimle yaşanıyor? Şey, Fransa. Razgrad olayı. Arkadaşlar Razgrad Bulgaristan'da bir kent. Eskiden biliyorsun Bulgar Türklerin de yaşadığı yoğun yerlerden biri. E biliyorsun oralarda bizim mezarlıklarımız var. Ama şimdi Bulgaristan'da yükselen milliyetçilik karşısında gittiler, Bulgarlar bizim Türk mezarlarını tahrip ettiler. Yani heriflerin mezara ölüye saygısı yok.
Şimdi bunun üzerine bizim İstanbul Üniversitesi öğrencileri ne yaptı? Onu anlatalım. Gittiler Bulgar, yani İstanbul'daki Bulgar mezarlığına gittiler. Ve oraya gül bıraktılar değerli arkadaşlar. Gül bıraktılar. Ben de hiç öyle zannetmiyordum. Bu olayı ilk öğrendiğim zaman ulan dedim bizimkiler tövbe bismillah dedim ölüyü mü çıkartıp bir şey yapacaklar. Bizimkiler öyle yapmamış. İstanbul Üniversitesi öğrencileri ne yapmıştır? Gitmişler en azından gül bırakmışlar. Bu saygı yani. Çok güzel bir cevaptır. Ben geçen de söyledim. Kötülüğe kötülükle karşılık verilmez. İyilikle karşılık vereceksin ki orada utanmıştır. Orada utandı mı peki? Utandı. Utandı. Onlar daha sonra özür dileyecek. Resmi özür dileyecek. Peki Vagonli olayı. Vagonli de İstanbul'da yine bir Fransız şirketi. Dedim ya demiryolları hep bunlarda. Ya kardeşim Vagonli de çok komik bir olaydı. Niye komik komiğime gidiyor? Türkiye'nin içinde bir Fransız şirkette Naci Bey denen bir adamın Belçika'da müdürüyle Türkçe konuşması yüzünden işten atılması olayı. Düşünemiyorsunuz kendi topraklarınızdasınız. Türkçe konuştunuz diye işten atılıyorsunuz. Bunun üzerine Naci Bey Bayezid kampüsünden doğru geçerken oraya oturdu, bir sigara yaktı. Onu gören İstanbul Üniversitesi öğrencileri muhabbet ederken olayı anlattı. Bu olay tabi İstanbul Üniversitesi öğrencileri toplandı, Vagonli şirketini bastı. Basınca Atatürk'ün posterini aldılar. Sen bu ülkende, yani bizim ülkemizdeki gibi davranmadığın için e, o zaman bu Atatürk resmine de gerek yok dediler. Aldılar. Bunun üzerine Naci Bey tekrar işe alınmak zorunda kaldı. Bak şimdi burada maksat ne? Nasıl bir duyarlılık var? Yani ben bunu demek istiyorum. İstanbul Üniversitesi öğrencileri günümüzde de birçok üniversite öğrencisi eylem yapıyor ama o zaman sağı solu yokmuş. O yüzden millet ne yapıyordu? Bir şeye ortak duyarlılık tepki veriyordu. E şimdi ona veremiyoruz sanki bölünmüş parçalanmış bir üniversite. Peki Bursa olayı nedir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Bursa olayı şu. Ezanın e, Arapçadan Türkçe'ye çevirmesi olayıdır. E, Atatürk bu konu hakkında hatta gelen tepkiler üzerine bu bir e, din meselesi değil, dil meselesidir demiştir. bin dokuz yüz otuz senesinde Bursa Ulu Camii'de okunan e, Türkçe ezan karşısında değerli arkadaşlar halk tepki göstermiştir. Tabii olaylar yatıştırıldı. Mesele o değil. E, şimdi bizim burada ne bilmemiz lazım? İlk Türkçe ezan deneme maksadıyla, bakın deneme maksadıyla Yerebatan Sarnıcı'nda okundu. Orada deneme var. Hafız Yaşar Bey. Ama cami hoparlörlerinden, yani camiden okunması İstanbul Fatih Camii, Hafız Rıfat Bey. Bakın Hafız Rıfat Bey İstanbul Fatih Camii'den ilk Türkçe ezanı okumuştur değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz Türkçe ezan daha sonra aslına ne zaman dönüştürülecek? Daha bin dokuz yüz ellilerde, yani Adnan Menderes zamanında dönüştürülecek. Bu arada şunu da söyleyeyim. Türkçe ezan oldu yani Arapçadan Türkçe. Tek değişmeyen kelime, yani orijinal Arapçasından Türkçe'ye çevrildiği değişmeyen tek kelime felah kelimesi. Bunu da bilin. Felah kelimesi hiç değişmiyor. Diğerlerinin hepsi değişir.
Peki aşağı doğru gelelim artık. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kuralım bir de. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz, dünya ekonomik krizi yaşanmış, Türkiye'de etkiliyor. Ama Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin tek başına iktidarda olması onları rehavete sürüklüyor. Şimdi tek başına iktidar olmak farklı bir şey, ona muhalefet edecek bir partinin olmaması da farklı bir şey. Bunun üzerine Ali Fethi Okyar, Mustafa Kemal isteği üzerine, ki Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule Hanım da buraya üyedir, bir parti kurdu, Serbest Cumhuriyet Fırkası diye. Şimdi partinin içeriğine bakalım. Kurucusu Ali Fethi Okyar. Partinin içerisinde ilkelere, yani parti programında şunlar yazıyor. Bir, bir. Ekonomide liberalizm. İki, tek dereceli seçim sistemi. Üç. İşte bu üçüncü söyleyeceğim. Hem Cumhuriyet Halk Partisi hem de Terakkiperver'i birbirinden ayıran, yani bu ayır, ayırt edici bir özelliği. İlk defa kadınlara siyasi haklar verilmesini talep eden ve bunu da parti programına kuran, koyan parti Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. E sonra ne oldu hocam? Arkadaşlar bu parti üç aylık bir partidir ya. Nasıl üç aylık? Üçüncü ayın sonunda Serbest Cumhuriyet Fırkası lideri Ali Fethi Okyar İzmir'e geziye gitti. Arkadaşlar İzmir'e geziye bir gitti. Adam partinin içine bir baktı, her taraf gerici dolu. İşte Türkiye o zamanlar gene böyle sert rüzgarların estiği zamanlar. Yani e, ardı ardına inkılap yapılıyor. Halk biraz alışması zaman geçiyor. Genelde din e, sosyal hayattan, hukuktan çekiliyor falan. Halk biraz dolmuş. Anladı. Serbest Cumhuriyet Fırkası lideri Ali Fethi Okyar dedi ki, ulan dedi iki gün sonra bir, yani bir ayaklanma çıkar. Bu ayaklanmadan benim partim de lekelenir. Çünkü bunları gördü o hepsini. Gerici olduklarını anladı. Dedi ki ben de bundan zarar görürüm. Bunun üzerine kendi kurduğu partiyi kendisi kapattı. Bakın burası önemli. Yani bir olay sonucunda kapanmamıştır. Mesela Terakkiperver Şeyh Said'den sonra kapandı. Ama bu böyle değil. Serbest Cumhuriyet Fırkası kapanıyor. Ardından iki buçuk üç ay sonra ne çıkacaktır? Menemen olayı çıkacaktır veya İzmir. E, Kubilay olayı. Bu da ilginç. Çok çeşitli söylentiler var. Aslında bu konuda çok net de oturmuş da değil tabii de. Ben şöyle anlatayım olayı değerli arkadaşlarım. Bir gayri resmi tarih anlatayım, bir resmi tarih anlatayım. Şimdi gayri resmi tarih şöyledir. Ee, İzmir'de <clears throat> iki tane Türk kızının iki tane bekçi tarafından taciz edilmesi. Bunun üzerinde halkın, o, o zaman bu taciz edilen yeğenleri de söyleyeyim. Bu Derviş Mehmet denen bir adamın yeğenleri oluyor bu kızlar. E, dayılarına söylüyorlar. E dayıları da cemaat toplayıp bunların bulunmasını söylüyor. E tabi cemaat gaza gelen bir kitledir derler işte. Bizim mahallede bir imam var, maşallah var yani insanın cihada gidesi geliyor yani. Bıraktım işi gücü diyorsun. Bıraktım işi gücü, saldıranları gücü. Yani öyle bir şey. Bizim şey imamın da etkisi çoktur yani. Bunun üzerine değerli arkadaşlarım, imamın Derviş Mehmet'in e, gazına gelen cemaat o iki bekçiyi öldürdü değerli arkadaşlar. Şimdi iki bekçi öldürünce de olaya kim müdahale etmek istedi?
Tabi o zamanlar Asteğmen, Üsteğmen görevinde bulunan Kubilay, Mustafa Fehmi Kubilay'dır ismi. E şimdi Mustafa Fehmi Kubilay ne oldu? Hatta isyancılar o kadar hiddetti ki anladı onları. Dedi ki askerlerine mermiyi boşalttı. Zaten mermilerin çoğu da plastik mermi. Yani plastik dedim, atsam bir şey olmayacak mermi türü. Kendi silahındakileri de boşalttı. Ama işte değerli arkadaşlar, bir tane bey namazı vur demesi, bakın bir vur demesi. Biliyorsunuz kitleler e, sürü psikolojisiyle hareket eder. Bunun üzerine Kubilay, Asteğmen Kubilay'ımız öldürmüş ki ben ilköğretim okulumu Ankara Şehit Öğretmen Kubilay İlköğretmen. Biz ilk gittiğimizde hep bunu öğretir. Niye şehit öğretmen? Ayrıca edebiyat öğretmenidir kendisi. Ama vatani görevini de asteğmenlik olarak yapmaktadır. Serbest e, Kubilay olayından sonra bazı kaynaklar der ki hocam işte kafaları kesildi, kafası kesildi şey e, Mustafa Fehmi Kubilay ve İzmir Menemen sokaklarına dolaştı. Arkadaşlar öyle değil. O kafası kesilenler, kafası kesilen e, şehit öğretmen Kubilay değil de o iki bekçi vardı ya anlattım. Onlar arkadaşlar. Yani Kubilay'ın kafası falan kesildi. Hep bize böyle anlatılıyor işte araştırılınca arkadaşlar belgeler ışığında böyle olmadığı da anlaşılıyor. Sonuçta e, tarihte birçok şeyi bize öğretilenle bizden daha farklı olduğunu hem üniversite okurken anladık hem de nerede anladık? Daha sonraki yaptığımız çalışmalardan, güvenilir adamlardan, belgeler ışığında. Bak şimdi belge olmadan asla konuşmak bir farazi olur. Benim biraz önce anlattığım size gayri resmi tarihte. Bunun ve resmindeki farkı şu. Hani orada iki çocuk gitti, işte Türk bekçisi aldı, orada öyle demez. Resmiyette de şunu der, Derviş Mehmet ve adamlarının şeriat isteriz, hilafet isteriz diye ayaklanması, bunun üzerine ayaklanmanın sonucunda iki bekçi ve Kubilay'ın şehit edilmesi olayıdır. Artık hangisine inanmak isterseniz o size kalmıştır. Kubilay olayından sonra bir daha çok partili hayata geçirme denemesi Atatürk zamanında yapılmayacaktır. Bu olay görüldüğü üzere şu anlattıklarım Atatürk dönemi iç politikadır. Bir soru gelebilir. Sorularda neye dikkat ediyoruz? Bir, C H P'nin Terakkiperver'den, Terakkiperver'in Serbest Cumhuriyet'ten veya Serbest Cumhuriyet'in bu iki tane partiden farklarını bileceğiz. İki, buradaki olayların kimlerle arasında olduğunu, Bozkurt Otuz olayı Fransa, Adana Mersin Fransa, Razgrad olayı Bulgaristan, Bagolni Fransa gibi bizler bunu bileceğiz. Bunları yaptıktan sonra gelen her türlü soruyu çok rahat bir şekilde yapabiliriz değerli arkadaşlarım. Öbür ders Atatürk döneminde Türk dış politikasıyla devam edeceğiz.